Merhaba arkadaşlar. Muhalefet kanadının E Y T mağdurlarına destek çalışmaları devam ediyor demiştik. Bazı basın yayın organlarında C H P'nin il başkanlarının yedi Ocak tarihinde, yani yarın tüm Türkiye genelinde eş zamanlı basın toplantısı düzenleyeceği haberi yayınlanmıştı. Biz de daha önce videomuzu sizlerle paylaşmıştık. Arkadaşlar bu tarih on dört Ocak Cuma günü olarak güncellendi. Saat on dörtte birçok ilde, aralarında Bursa'da var arkadaşlar, Adana'da var, Ankara, İstanbul'da var. C H P il örgütleri, E Y T ve emekli dernekleri, sendikalar, demokratik kitle örgütlerinin katılımı ile E Y T sorununun güçlü bir sesle gündeme getirilmesi hedefleniyor. on dört Ocak iki bin yirmi iki Cuma günü saat on dörtte gerçekleşecek basın açıklamasının öncesi çalışma hayatına dair sorulara ilişkin çalışmalar yapan C H P emek büroları E Y T konusunu büyük şehirlerdeki dev reklam panolarına taşıyor. Bu da güzel bir adım. Muhalefetin en azından iktidarın ve iktidara yakın organların E Y T meselesini daha iyi duyabilmesi için, görebilmesi için bu şekilde reklam panolarına E Y T hakkında açıklamalar yapması, basın açıklamaları yapması bizce çok güzel arkadaşlar. Ve bir mesaj yayınlanıyor. E Y T'li vatandaşlarımızın sorunlarına dikkat çekmek adına il başkanlarımızca emekli dernekleri, E Y T'lilerle ilgili sendikalar ve demokratik kitle örgütleriyle birlikte kent meydanlarında on dört Ocak iki bin yirmi iki Cuma günü saat on dörtte eş zamanlı olarak emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili basın toplantısı ve hemen akabinde bir propaganda çalışması yapılacaktır deniyor arkadaşlar. Siz de umarız katılırsınız arkadaşlar. Bu gibi toplantılara, bu gibi protestolara katılmak E Y T mağduriyetinin sesini duyurmak için çok önemli. İktidar bunları görürse, iktidar bunları duyarsa, E Y T meselesi tüm Türkiye genelinde basın açıklamasıyla biraz daha gündemde olursa bizce olası seçim öncesinde artık E Y T meselesi çözülecektir arkadaşlar. En düşük emekli maaşını iki bin beş yüz liraya tamamlandınız. Asgari ücrete güzel bir zam yapıldı. üç bin altı yüz ek gösterge de zaten eli kulağında, geriye kaldı bir tek E Y T meselesi. Zaten gelen söylentiler, kulis bilgileri E Y T meselesi hakkında çalışmalar var deniyor. Umarız gerçekleşir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Sizin de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz arkadaşlar.